14 Şubat elbette bir simge, sevdiklerimize sevdiklerimizi söylememiz için yılın her günü onları ne kadar sevdiğimizi söyleyebiliriz. Tabii ki çiçek almak için de sadece 14 Şubat'ı beklemeyin. Kadınlar çiçekleri severler diyelim. Devam edelim yine 14 Şubat'tan haberlerimizle. Şimdi 14 Şubat'ın duygusal anlamının yanı sıra bir de ekonomik boyutu var tabii. 14 Şubat Sevgililer Günü'nde yüzü gülen bir diğer esnaf da kuaförler oldu. Kentte hizmet veren kuaförler işlerinin %50 oranında arttığını belirtti.
14 Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla çiçekçi, hediyelik eşya dükkanları ve restoranlarda yaşanan yoğunluk, kişisel bakımına özen gösteren vatandaşların talebiyle berber ve kuaför salonlarına da yansıdı. Eskişehir'de erkek kuaförü işleten Ahmet Uğur Şehir, Sevgililer Günü'nün sektöre can suyu olduğunu belirtti.
Valla genel olarak zaten bir düşkünlük var. Yani işlerde bir düşme olayı var. Böyle beklemiyorduk işin açıkçası. Tam tersi oldu. Bugün hiç beklenmedik şekilde iyi işlerimiz şu an iyi maşallah. Yani sadece restoranlarda, sadece çiçekçilerde, efendime söyleyeyim hediyecilerde değil. Bence bugün berberler ve kuaförlerde de işler gayet iyi yolunda. Mutlular. Bence bugün mutlu gidecekler evlerine.
Ahmet Uğur Şehir, müşterilerin özellikle akşam saatlerindeki planları öncesinde salonu doldurduğuna dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Zaten son dönemde esnafın işleri biraz düşük. Siz de biliyorsunuzdur muhtemelen ki bunu izleyenler de beni anlayacaktır dediklerimi. Vallahi hiç beklenmedik aslında, sabah çok hazırlıklı da gelmedik. İyi gidiyor şu an. %50 bir artış var hemen hemen bugün için ama sadece. Federasyonumuz ne belirlediyse biz onu uyguluyoruz. Yani şu an haberlerde çıkan çok afaki, sosyal medyada çıkan afaki rakamlar var. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Bunlar müşterilerimizi, misafirlerimizi, danışanlarımızı korkutmasın. Yani bu tür rakamlar yani hayal ürünü biraz ya. Yani federasyona baksınlar. Federasyonumuz, derneğimiz neyi açıklıyorsa biz onu uyguluyoruz.